Merhaba arkadaşlar. Evet, pratik mısır ekmeği yapacağız. Bu tarifi Tohum ve Toprak kanalında gördüm. Çok hoşuma gitti. Kendisinden de müsaade istedim. Ee, çekimini yapacağım. Harika bir ekmek ortaya çıkıyor. Mısır ekmeği yapacağız. Malzemelerimiz neler? Öncelikle bir su bardağı yoğurdum var. Döküyorum. üç tane yumurtam var. Onu da ekliyorum. Bir çay bardağı zeytinyağım var. Tam erkek işi bu işler ya. Niye gülüyorsunuz? Bir kaşık, bir yemek kaşığı şekerim var.
Çok cimrisin o konuda.
Bir tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi bunları birbiriyle biraz karıştıracağız. Daha sonra mikserle çırpacağız. iki paket kabartma tozunu da ekliyorum bu aşamada. Önce biraz kaşıkla çırpacağım ki bu kabartma tozları etrafa yayılmasın. Mikserden yardım alayım. Daha sonra üç su bardağı mısır unu ekliyorum. Ve son olarak bir su bardağı süt katıyorum. Sıvık bir görüntü olacak. Sıvık bir görüntüsü olacak. Ee, ilk gördüğüm anda ben de bu nasıl olacak diye düşündüm, düşünmüştüm. Ekmekler genelde böyle koyu hamurla yapılıyor. Ama e, sonuç oldukça başarılıydı. Bunu da güzelce karıştıracağım, çırpacağım. Daha sonra yüz seksen derecelik fırında kırk dakika pişireceğim ve görüntüyü göreceksiniz. Muhteşem olacak, lezzetli olacak.
Yine mikserle çırpmaya devam ediyorum. Evet, homojen bir karışım elde edene kadar epey çırptım, devam ettim. Şimdi tepsime döküyorum. Altına yağlı kağıt koydum tepsinin. Şimdiki etap fırın etabı. Dediğim gibi yüz seksen derecelik fırında kırk dakika pişiriyorsunuz ve oluyor. O kadar. Hepsi bu. Sonucu birlikte göreceğiz. Bakalım ortaya ne çıkacak. Evet, ekmeğimiz pişti. Şöyle bir çaprazdan keselim. Oo. Of, mis. Dilim fazla büyük oldu. Evet, harika bir koku, harika bir görüntü. Bence deneyin derim. Allah'a emanet.